To forget my words. 'Cause when I'm around you, I tend to keep changing.
Hassiktir lan. Nereden çıktı o ses?
I promised myself not to slip back into old habits. 'Cause heartbreak is savage and love is a bitch.
Abi.
Banyo suyunu satmak ister misin?
Salak.
Kavanozlarda.
Bu mu gelen aklına? Ben yapay zekadan konuşuluyorken bu kanalda aklına gelen bu mu yani bu pislik?
Tamam Karama, şimdi parasını söyle, ne kadara gittiğini söyle.
Galiba iyi para var ama Çağrı orada.
Kim satıyor ki?
Amorant ablamız bir satışa çıkarmış.
Abi Amorant'la niye beni kıyaslıyorsun baba?
Kavanozu $1000 kanka.
Abi Amorant'la niye kıyaslıyorsun? Var mı Türklerden? Var mesela Pinti Panda'nın satılıyor mu mesela? Piyasası var mı mesela? Ferit Karakaya'nın var mı piyasası?
Yani sen şu an
Çağrı, senin suyun kaça gider?
Pipi suyu iç! Mesela duş suyu satacaksın, abdest suyu satacaksın.
Ya ne oğlum ya, ne olacak? Niye bakıyorsun bana öyle? Masaya dayama yalnız. Gel ya.
Gelmeyeceğim ya.
Sevişeceğiz.
Yayında Bir şey söyleyeceğim.
Ban yemesine razıyım ben, gel.
Bir anda böyle masanın altına girip tikini alasam ne olur?
Bu Ebo'nun bitmemiş saç hali değil mi?
Özür dilerim o zaman.
Bu şu an bembeyaz olması lazım çünkü. Kamera niye böyle göstermiş lan?
Siktir git özür özür.
Oh. Oh canım.
<laughs> Su mu attı?
Özür dilerim o zaman.
Siktir git özür özür.
Oh. Oh canım. Bugünü bekliyorum.
Oh değil mi?
Pezevenk yarısına kadar boşalttı böyle yapıyor. Dokunsana şuraya bir. <laughs> Sadece ne kadar ıslandığıma bak dedim.
Vallahi bak.
Ne yapıyor lan bunlar?
3, 2, 1. Ne oluyor lan? Saldırın! Saldır! Hadi amca sen de koş! Koş amca! Amca daha hızlı!
Ne diyorsun mantar al. Bu fazla pişik olan. Bunu al götür abiye ver. Çok mu fazla diye. Bu oyunu bir daha oynayacağım. <laughs> Bu oyunu bir daha oynayacağım.
Ben DJ'lik yapıyorum.
Hoş geldiniz. Böyle bir restoran olabilir mi ya?
Afiyet olsun.
Bu nasıl? Eliyle yazmış. Bu çocuğu bu nasıl pasaport?
Burayı damgala yazmış ya.
Ya yürü git amına deli.
Oğlum keşke bir daha böyle oyun çıksa ya. Bu çok eğlenceliydi bu oyun ya.
İle uğraşıyoruz burada. Siktir git.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Deli amına koyayım.
Niye burada bana dev gibi bir şey saldıracak vibe alıyorum ben?
Bir uyutmadınız. E oynayalım. Oğlum biz bunu oynadık ya. Kaç kere bitirdik oğlum biz bu oyunu Papers, Please'i?
Allah kahretsin.
Aa! Ya saklanan biri var ya.
Hoş geldin Tuğkan. Gel gel.
Ya Kordi sen var ya yarrağa dönüştün bak son zamanlarda. Yani bak harbiden uzuvların çıktı, damarların çıktı a**ına koyayım ya. <laughs> Amına kodum seni.
Ya neden vurdun?
Aa pardon sen miydin? Ben mor sandım. Mor sandım, çok özür dilerim. Ben onu Cordyceps sandım, çok özür dilerim.
Ya biriniz
Birinci olacaksın oğlum. Senin niye
Neye gidemiyorum, vurmayın bana bak size.
Kırmızı birinci olacak.
Bak çok ciddiyim arkadaşlar. Allah'ıma yemin olsun. Bu çocuğu şakayla karışık hastanelik etmezsem, elim kaydı demezsem bak Allah'ıma yemin olsun. İlk buluştuğumuz gün Allah'ıma yemin olsun bak yukarı söylüyorum. Bak 20-25 dakika döveceğim ama şaka yaparak döveceğim. Allah'ıma yemin olsun bak yukarı söylüyorum.
Oğlum teleferiye koyacaksınız, teleferiye.
Koy öbürüne şimdi. Koy öbürüne. Erdemli'de doğdu, İstanbul'da oldu. Orospu çocuğu.
Siktir git.
Siktir
Asansörden in. Aa, Cyber ne var orada?
Onunla olmaz olmaz.
Ben <laughs> Lan nerede?
Göklerde kartal gibi.
Ah lan.
Geliyorum, kurtarmaya geliyorum. Kurtarmaya geliyorum, dur kurtarmaya.
A few moments later.
Tamam Cyber sen şimdi karşıya.
Sen bırak beni. Sen bırak beni Cyber, sen bırak.
Beni kurtarın! Beni kurtarın! Beni kurtarın oğlum, beni kurtarın! Lan oğlum beni al!
Harbiden s**tim böyle oyunu. Çalışmıyor abi Q space'im.
Amına yolunu içerim bak oyun.
Yukarı, aşağı, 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 yukarı, yukarı, aşağı, aşağı.
Amına kodum.
Bir tane daha oynayalım, 11 oynayalım, 11 oynayalım. Lütfen, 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 lütfen,
Çocuk.
Bütün aileler orada ya. Amına koyayım. Dayılar falan da gelmiştim böyle. Şeytanın oyunu amına kodum.
Ya beyefendi yapmayın. Amına koyayım cevap.
Vegas değil işte, orası zaten 1,5 milyon.
Ananı s**eyim. 6 milyon.
Oha. Her şey beleş abone olmuş. Reeves 6. ay, Offer Plus 2. ay, Anneannemin altın günü Sare Yaren'e ve Bayrak Cansu'ya. Bunlar nasıl nickler ya? Anneannemin altın günü. Sen kimlere abonelik hediye ediyorsun ya? Sare Yaren'le Bayrak Cansu ne kim ya? Sare Yaren. Yaren Hanım, Sare'nin anlamı ne? <laughs> Ben sorabilir miyim? Yaren Hanım, Sare olayı ne mesela, Sare isim? Ha, Sare. Sare değil, Sare o zaman değil mi? Okunuş Sare. Sare. Sare diye mi okunuyor, Sare diye mi okunuyor? Sade Sare. Ne? Neyini anlamadın mı? Özür dilerim Selin, anlayamadım yani olayı. Daha önceden hiç Sare adında bir arkadaşım olmamıştı. Kusura bakma az arkadaşım var diye. Şimdi umarım bundan sonra olur. Bundan sonra Sare ismini de öğrenilmiş olurum yani. Kusura bakma. Kadir 13. ayını kutlamış. Payca 5. ayını kutlamış. Börekçi 7. ayını kutlamış. Hamit Koçul 10. ay. O Karabulut abone olmuş. Novdet 3. ay. Enes 2. ay. Teşekkür ediyorum hepinize. Tekrardan kusura bakmayın Sare Hanım. Umarım bundan sonra doğru okunabilir yani. Okuduklarımı bir daha okumadım bro. Bir okuduysam doğru. Şu dördünü tekrar okudum. O dördü bir abonelik yollasın o zaman tekrardan. Ben şundan da şuraya bir işaret koyayım burayı okudum diye. Oradan devam edelim. Haydi bakalım.
Dayı Lyon'a falan koysaydın ya.
Oraya sakın atma.
2, 4, 6, 7. Şans amına koyayım.
Hadi dayı.
Atıyorum.
Hadi dayı. Hadi dayı.
Ne oldu lan? Ne oldu? O götü alırım, o götü.
Dayı bak konuştu.
O götü alırım. Sizi yan yana üst üste 2v1 üst üste koyar birinize tak, sonra diğerinize tak.
Ah be,
Ya abi adam akıllı oynayın ya. Sikeceğim ama ha.
Bana bak, terbiyeli ol. Gelir keserim o dilini, sokarım götüne bak ha.
Ya kes Allah aşkına zaten.
Terbiyeli ol, terbiyeli ol.
Dur
Vurdun mu nereye solunda? Sen ne kadar kötüsün ya.
Ha. Terbiyeli ol.
Adamı vuramıyor. Bir de gelmiş bana laf atıyor.
Cypher and Chamber on A.
Güzel hareketi.
Fenasız.
Hah burada.
Are you fucking dumb?
Afiyet olsun.
Çanta yolda.
Asiktir. Hareket mi geliyor?
Buna koyacağım şimdi, kıracağım bilgisayarı, monitörü, bir şeyleri. Bu çocuğunu burada
Hey hey hey! Bu ne küfürdür ya?
Bak var ne var? Öldüğüm vuruşlara bak ya.
Doğru. Kritik olunca çok olmuyor.
3 operatör olmuşuz. Abi atardık.
Abi operatör ne a**ım kaç yıllık oyuna yeter artık be. Dün çıkmış kelimeleri kullanıp duruyorsunuz ya. AWP bunun adı AWP. Seni a**ına koyarım 13-12'de vurduysan.
Dedim abi 4'e 4 yaptım öyle.
<laughs> Piçe bak ya, şapka taktı bir de.
Bana hep boost lazım oluyor bu oyunda.
Abi bu ne hız ya?
Yat aşağı beyinsiz gavat seni.
Bizim Kado'yu vurmuş.
İçinden
Bizim Kado dedim. Sonra beyinsiz gavat dedi ya bizim Kado'ya. Mithat abim de. Tanımış.
Böyle geçiririm seni işte aptal puşt.
<laughs> Tanımış bizim çocuk, tanımış. Aha!
Böyle çıkılmaz, böyle çıkacağım.